Ben de konuşmamın başında Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu nadide hariciyecilerden önemli, kıymetli siyaset adamı, değerli büyüğümüz Sayın <clears throat> Deniz Bölükbaşı'nın vefatında kendisine tekrar saygılarımızı ve rahmet duygularımızı e, bildirmek, iletmek istiyorum. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne uzun yıllar boyunca önemli hizmetler görmüş, gerçekten vatan millet sevdasıyla meselelere Türk milleti ve Türk devleti gözlüğüyle, nazarıyla bakabilen çok önemli bir şahsiyetti. Kendisini tekrar rahmetle anıyor, yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum. Sayın Başkan, <clears throat> biz tabii bugün koronavirüsle alakalı olarak Sayın Sağlık Bakanımızın meclisimize bilgilendirme maksadıyla yapmış olduğu konuşmasını dinledik. Bu manada tekrar yapmış olduğu bilgilendirmeden ötürü kendisine teşekkür ediyoruz. Mecliste grubu bulunan siyasi partilerimiz ve diğer siyasi partilerin görüşlerini, düşüncelerini paylaştığı bir süreci geçirdik. Burada e, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak sağlık çalışanlarımızla alakalı olarak tabii alkıştan fazlasını hak ediyorlar diye bir e, düşünce ortaya çıktı. Sayın Bakanımız da bu düşünceyi dile getirdi. Son derece haklıdır. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak atama bekleyen yaklaşık altı yüz yirmi bin sağlıkçımızın atamalarının bir an önce yapılması gerektiğini, sağlık personeline yönelik şiddeti önlemeye, e, önlemek noktasındaki yasanın çıkarılmasını, ki bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de beklemekte olan bir yasa teklifi bulundu.
Buyurun efendim.
Sağlık çalışanlarının performans ödemelerinin en üst tavan rakamları üzerinden yapılmasını ve tüm personeline, tüm personele, sağlık personeline e, özellikle bu salgın süreci içerisinde e, kişisel koruma malzemelerinin temin edilmesinin son derece önem arz ettiğini ifade ediyoruz. Tabii bu hususlarla ilgili Sayın Bakanımızın da e, bunlara cevap niteliğinde bir takım beyanları da olmuştur. Biz e, bu ifade edilen hususların ve burada bizim de zikrettiğimiz hususların acilen yerine gelmesi talebinde bulunuyoruz. Bu konuda sağlık personelimize, şu an bu büyük fedakarlıklarla çalışan sağlık personelimize e, ne kadar e, bu noktada e, katkı sağlasak azdır. E, bu süreçte meclisin de kendi üzerine düşen görevi yapması gerektiğini ifade ediyor, saygılar sunuyorum.